Sinirlenmek aslında temelde bir savunma mekanizması. Yani beynimiz bizi tehlikelerden korumak için evrimleşmiş bir sistemle çalışıyor. Tehlike algıladığında savaş ya da kaç tepkisi devreye giriyor. Bu, atalarımızın vahşi doğada hayatta kalmasını sağlayan bir mekanizmaydı. Ancak günümüzde bu tepki genellikle fiziksel tehlikeler yerine duygusal veya psikolojik stresler karşısında tetikleniyor. Örneğin, trafikte birinin önümüze kırması, iş yerinde haksızlığa uğramak ya da sevdiğimiz birinin bizi üzecek bir şey söylemesi gibi durumlar beynimizin tehlike algılamasına neden olabiliyor. İşte bu noktada sinirlenme devreye giriyor. Peki neden bazı insanlar diğerlerine göre daha çabuk sinirlenir? Bunun birkaç temel nedeni var. İlk olarak kişilik özellikleri devreye giriyor. Bazı insanlar doğuştan daha hassas veya daha tepkisel bir yapıya sahip olabiliyor. Örneğin A tip kişilik olarak adlandırılan insanlar genellikle daha rekabetçi, hırslı ve zamanla yarışan bir yapıda oluyor. Bu tür kişiler engellenmeye veya haksızlığa uğramaya karşı daha tahammülsüz olabiliyor ve bu da çabuk sinirlenmelerine neden olabiliyor. Bir diğer önemli faktör ise stres. Stres sinirlenmeyi tetikleyen en büyük etkenlerden birisi. Günlük hayatın koşuşturmacası, iş yerindeki baskılar, finansal sorunlar, ilişkilerdeki çatışmalar gibi birçok şey stres seviyemizi arttırıyor. Stres altındayken beynimiz sürekli bir tehdit algısıyla çalışıyor ve bu da bizi daha savunmacı, daha tahammülsüz hale getiriyor. Yani aslında sinirlenmek bir anlamda içinde bulunduğumuz stresli durumun bir yansıması oluyor. Ayrıca uyku düzeni ve beslenme alışkanlıkları da sinirlenme üzerinde büyük bir etkiye sahip. Yetersiz uyku, beynimizin duyguları düzenleme yeteneğini çok zayıflatıyor. Uykusuz kaldığımızda beynimiz daha kolay tepki veriyor ve küçük şeyler bile bizi sinirlendirebiliyor. Aynı şekilde sağlıksız beslenme de kan şekerimizde dalgalanmalar neden olarak ruh halimizi olumsuz etkileyebiliyor. Özellikle şekerli ve işlenmiş gıdalar enerji seviyemizde ani yükseliş ve düşüşlere neden olarak sinirlilik halini arttırabiliyor. Bir de tabii geçmiş deneyimlerimiz var. Çocukluk döneminde yaşadığımız travmalar, aile içindeki çatışmalar, duygusal ihmal veya istismar gibi durumlar yetişkinlikteki duygusal tepkilerimizi şekillendiriyor. Örneğin çocukken sürekli eleştirilen veya baskı altında büyüyen bir kişi yetişkinlikte kendini ifade etmekte zorlanabilir ve bu durum öfke birikimine neden olabilir. Ya da duygularını ifade etmeyi öğrenememiş bir kişi bu duygular bastırdıkça bir noktada patlama yaşayabilir. Peki çabuk sinirlenmekle nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle kendimizi tanımak çok önemli. Hangi durumların bizi tetiklediğini fark etmek bu durumlarla daha sağlıklı bir şekilde başa çıkmamızı sağlar. Mesela trafikte sinirleniyorsanız belki de yola çıkmadan önce derin bir nefes almak veya sakinleştirici bir müzik dinlemek işe yarar. Ayrıca stres yönetimi teknikleri de oldukça faydalıdır. Meditasyon, yoga, nefes egzersizleri gibi yöntemler sinir sistemimizi sakinleştirerek daha dengeli bir ruh hali sağlayabilir. Bir diğer önemli nokta ise duygularımızı ifade etme biçimimiz. Öfke aslında sağlıklı bir duygudur ve doğru şekilde ifade edildiğinde bizi rahatlatır. Ancak bu duyguyu bastırmak veya kontrolsüz bir şekilde dışa vurmak hem kendimize hem de çevremizdekilere zarar veriyor.
Bu nedenle öfkelendiğimizde bunu sakin bir şekilde ifade etmeye çalışmak, ilişkilerimizi korumamıza ve kendimizi daha iyi hissetmemize yardımcı olacaktır. Son olarak, eğer sinirlenme durumu hayatınızı ciddi anlamda etkiliyorsa ve kontrol etmekte zorlanıyorsanız, bir uzmandan destek almak her zaman en iyi seçenektir. Psikoterapi öfke yönetimi konusunda oldukça etkili bir yöntemdir ve duygularınızı daha sağlıklı bir şekilde ifade etmenize yardımcı olacaktır.